ENS TYT deneme sınavı soru 36. 120'ye 160 olan dikdörtgen biçiminde stor perde verilmiş bu şekilde. Bu perdenin 40 santimetre yukarı çekildiğinde, 40 birim yukarı çekildiğinde oluşan görüntü şekil 2 burada. Buna göre şu şekil 2'deki mavi yamukların iki tane yamuk, eş yamuk. Bunlar alanı kaç birim kare, soru bu. Şimdi bu benzerlik sorusu. Şuradan 40 birim işaretleyip buradan çekelim. 40 bura. Burası 120 olur o zaman. 120'ye 40, 40'a 120 benzerlik var burada. Benzerlik oranı 3'e 4. Nasıl? Şöyle. Yani şu uzunluğu bulacağım ben şimdi. Şuradan paralel çekelim. 41 kat oluyor. Burası 123 kat oluyor. Benzerlik oranı 3'e 4. Burası 80, burası 80, burası 80. Paralel çektik. 120'den 80 çıkar. Buraya 40 kaldı. 44 kat, 3 katta 30 oluyor. Burası 30 o zaman. 30 burası, 80 bura, 110. Bu uzunluk 110 bulduk. O zaman şunlar, şu ve şu 120 idi burası. 2'ye böl. 120'den 110 çıkar. 10. 2'ye böl. 5 birim bura, 5 birim bura. Buralar da eşit. Burayla burası. 120'den 80 çıkar. 42'ye böl. 20, 20. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik 120 bölü 2. 2 tane var aynı yamuktan, çarpı 2, bu ikiler gider. 120 çarpı 25 3000 bulunur. Cevap 3000.